Denize düşen Harry Veto'ya sarılır. Göbeklerimizi tokuşturalım oğlum. Hı? <laughs> Nereye gidiyor nereye? Komşu komşu. Huhu. <laughs> Kolun yarısı dışarıda öyle. <laughs> Sarılmış, versene. Versene bir kamera. Bak hele. Şşt. Ne yapıyorsun? Oğlum bu ne hal lan? Şşt. <laughs> Harry. Harry. Babacım kan alabilir miyiz senden? Çıkar mısın masaya? Çıkar mısın lütfen? Ha? Hadi masaya çık hadi. Hadi masaya çık masaya. Hadi gel. <laughs> Anne sen bizi çeker misin? Hadi gel. Hop çevirelim. Biraz da bu tarafa pişsin. Haydi bakalım.